Rüyada tabak görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada tabak görmek bir yere davet alacağınız anlamındadır. Rüyada görülen tabak hizmetkâra, hidayete ve hayra alametle birlikte tabağın değeri kadar mala delalet eder. Buna bir işarettir. Kadın için tabak erkeklerden büyük bir kimseye, erkek için ise asil bir kadına işarettir. Tabağın üzerine örtülen kapak veya başka bir şeyler sırları gizlemeye, sır saklayan kimseye işarettir. Rüyada boş tabaklar bir müddet için üzüntüye, dolu tabak ise küçük olaylarla birbirini izleyen şansa işarettir. Rüyada tabakları gören kişi sevdiği bir kişiye misafir gideceğine tabir edilir. Buna yorabiliriz. Aynı zamanda tabak görmek rüya sahibinin kazançlı bir işin içine gireceğine işarettir. Rüyada tabak görmek iyi, güzel olaylar olacağına da işarettir. Bunun delilidir. Rüyada temiz, sağlam ve boş tabaktan alan kişi çok para kazanacağı, yeni bir işe atılır atılmaz bu işte başarılı olacağı anlamına gelmektedir. Aynı zamanda bir tabağa yiyecek koymak o kimsenin zengin olacağına işaret eder. Rüyada tabak tutmak yakın zaman içinde uğur getireceğine işarettir. Rüya sahibi bir kadın ise bu rüya yakında evleneceği anlamına gelir. Kırık tabak ise uğursuzluk getirir. Yaklaşan iyi ve hayırlı olaylara işaret eder. Tabak boş ise iyi bir kısmettir. Dolu ise tabak bolluk ve berekettir. Rüyada tabak görmek ferah ve sevinçli günler ile tabir olunabilir. Buna yorabiliriz. Bir tabak gören içinde bir şey varsa ferah ve sevince erer. Her şeyin doğrusunu Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.